Efeler Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz yaz kurslarında çocuklarımızın okulları tatilken yaz tatilini daha değerli, sadece internetin başında ya da bilgisayarda oyun oynayarak geçirmemesi adına bu kursları düzenledik. Burada yetiştirdiğimiz öğrencilerimizin yetenek durumlarına göre onların aileleriyle görüşüp bilgilendirmiş oluyoruz. Kurslarımız yaz ayı boyunca devam edecek. Her yeni gelen çocuğu keşfedip onun hangi konuda yeteneği olduğunu, futbolda mı yetenekli, resimde mi yetenekli ya da herhangi bir müzik enstrümanına karşı mı yetenekli, bunu ortaya çıkartmak bizi çok mutlu ediyor.
Kızlarımın zaten küçüklükten beri saza bir hevesi, merakı vardı. Televizyon, internetle zaman geçirmektense evde oturmaktansa böylesi daha iyi oldu. Kızlarım da çok memnun, çok hevesliler. Evde çalıyorlar, dinliyoruz. Ücretsiz de olunca bizim için daha iyi oldu. Daha keyifli, daha eğlenceli bir yaz geçiyor onlar için. Anıl Yetişkin'e çok teşekkür ediyoruz gerçekten böyle bir kurs için.
Mihriban, Mihriban.